Kan basıncı düşüyor.
Kanı durduramıyorum. Kurşun kalbe çok yakın.
Damarları sen hallet, kurşun bende. Kan takviyesi çabuk.
Ölecektim abi. Sus Güçlü. Sus, dua et. Abi bana cevap ver. Ölmeyecekti. Susturma beni. Bir cevap ver bana. Abi beni teselli etme. Güçlü salak salak konuşma de. Annem ölmeyecek, annem bizi bırakmayacaktı. Benim yüzüme bak abi, yüzüme bak. Annem tabii ki de ölmeyecekti. Abi yüzüme bak.
Ne oluyor? Nasıl durumu?
Kan lazım, A pozitif.
Tamam, ben veririm.
Benimki de uyuyor.
Son 48 saat içerisinde alkol kullandınız mı?
Hayır.
Ya da geçirmiş olduğunuz bulaşıcı bir hastalık var mı?
Hayır, yok.
Tamam, siz kan verme merkezine gidin. Orada arkadaşlar sizinle ilgilenecekler.
Durumu nasıl?
Ameliyat devam ediyor.
Durumu nasıl dedim?
Kritik.
Güçlü. Güçlü kalk. Güçlü kalk. Güçlü kalk. Güçlü kalk. Güçlü kendine gel. Güçlü kendine gel. Kendine gel. Duyuyor musun beni? Kendine gel. Annenin sana ihtiyacı var. O yüzden kendine gelmek zorundasın. Anladın mı? Şimdi biz kan vermeye gideceğiz. Eğer bir şey olursa hemen koşup bize geliyorsun. Tamam mı? Tamam. Tamam mı? Savaş. Savaş hadi. Hadi. Kendinize gelin. Kendinize gelin. Hadi.
Tamam.
Hadi. Hadi.
Tamam.
Sağ ol.
Çok mu kötü ha?
Selma yapma böyle.
Allah'ını seversen söyle, çok mu kötü?
Kritik diyorlar.
Allah beni kahretsin. Allah beni kahretsin. Meryem Akça, buyurun.
Selma yapma böyle. Kendine gel. Toparlan hadi. Sen böyle yaparsan Güçlü ne yapsın? Savaş ne yapsın? Hadi toparlan. Biz içeriden çıkana kadar da Güçlü'nün yanında ol, tamam mı?
Öz babam atlamazdı önüme. Öyle annem o benim. Şimdi ben burada bütün kanımı versem ne faydası var?
Suçlama kendini.
Güçlünün yüzüne bakamıyorum. Kimi suçlayayım?
Beni? Mahmut sizin hayatınıza nasıl girdi?
Saçmalama. O beni kurtarmak için
Sen dedin. O senin annen. Hangi anne olsa aynısını yapardı. Bu seninle ilgili bir durum değil ki. Silah Güçlü'ye doğrultulmuş olsa şimdi hep birlikte Güçlü'yü mü suçlayacaktık?
içimi rahatlatamazsın.
Kimse kimsenin rahatlatamaz. Savaş, farkında mısın? Biz hepimiz birbirimize aynı şeyi söylüyoruz. Selma diyor ki benim dertlerimle uğraşırken oldu. Ben diyorum ki benim yüzümden bütün bunlara dahil oldunuz. Burcu diyordur ki koruyamadım onları, adam geldi göz göre göre. Kim haksız? Kim suçlu? Kimin yüzünden? Hepimizin.
Bunları konuşmanın bir faydası yok.
Düşünmenin de. O yüzden diyorum sana. Düşünme. Dua et. Elimizden başka bir şey gelene kadar sadece dua edeceğiz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.